Merhaba arkadaşlar, ben Habib. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. 250 bin like demişim, haklısınız. Helal olsun size. Şöyle helikopter kullanak. Kanalımı daha yeni buluyorsanız, yeni izliyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Bu arada 43, 42, 41 dakika kalmış. Kırmızı tuşa basarak abone olabilirsiniz. O zaman oyuna başlayalım. 35, 34. Biz de böyle helikopterle etrafta dolaşacak. Hayt. Hayt. O ne lan, orada geri zekalı gördüm. Bak suya gidiyor. Şuraya atlıyor ya. Ne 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 ne. Yes abi. Gel geberteceğim seni. Geber. Hadi. Ne diyor lan geri zekalı. 19 2019 9 9 saçma sapan saatte. 2019 değil ki 2021 bu. Bu yıl 2021. Şöyle bir tane sarı alan da vermiş de. İsmini bilmiyorum. Yanında dogçu var mı bilmiyorum. Şuraya inek bir. Yeşil bölge güzel görünüyor. Üf ya, birisi de oraya girdi. Öldürmesin bizi, daha silah bulmadık biz. Valla bulamadık silah ya, bizi öldürmesin. Yana atlamış, tamam o zaman oraya gitmeyeceğim. Sıfır leşimiz var. Normal. Şimdi koş abi, direkt silah. Şuraya içine girek. Şurada bir tane bomba gördüm. Bomba da küçücük bomba. Allah neyse. Bomba seni burada kalabilirsin. Bomba burada kalabilirsin. Evet abi. Tamam. Hemosenç ASM 10 761 Festment Ardine 760. Hep aynı şeyler çıkıyor. Bu arada ben silahları direkt alıyorum. Ölmemek için mesela yani benim gerçekte elimde bir sniper olsaydı güzel olurdu. Hova, patchwork, bir tane sırt çantası burada. Clown King. Bu arada 2 dakika olmuş. Friends King, Hemosinch. Şöyle alak. Bu arada bu oyunda neden drop yok? Drop valla hiç drop'u görmedim. Şöyle yukarı çıkak. Drop'u ne zaman gördüm hiç hatırlamıyorum. O ne lan? Ay çok güzel. Bu ne değil? Can uz uza kizil misil misil becin. Şöyle amma bir tane kurşun bulduk. Çık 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 çık. Aa şurada küçük bomba var. Seni almıyorum. Git buradan. Vay! Uçuyorum.
Bu ne lan? Oha, birileri var. Oğlum geberin. Aptal aptal gerizekalı geberdiniz. Lan leşim niye görünmüyor oğlum? Bak bak bak. Nasıl bir leş? Nasıl iki leş? Ben iki tane kişi öldürmedim. Orada bir kişi vardı herhalde. Bilmiyorum. Şöyle güzel silahlar bulduk.